Sabah olmuş ya da sabah.
Abla kalk okula gideceğim.
Öf tamam Çınar ya. Hadi sana bir yemek hazırlayayım ama evde yemek yok, ne istersin ne söyleyelim.
Aa.
Dur.
Pizza.
Tamam o zaman ben pizza söyleyeceğim.
E pizzayı nerede söyleyeceğiz?
Ne? Telefonla söyleyeceğim işte. Bekle ben bilgisayardan arayacağım.
Çıktım bak. Masaya çıktım. Abla.
Kirletiyorsun.
Çıkayım.
Dur bir dakika ben bir şu.
Ben birazcık bilgisayar oynayacağım sen söyleyene kadar.
Tamam ben de buradan arayayım artık. Alo restoran mı? Bize bir tane e, orta boy karışık olur mu Çınar?
Evet.
Karışık bir tane pizza istiyoruz. Tamam ablam hemen. Tamam bekliyoruz. Bay bay. Çınar kapattım. Şey sen... Ama bak sonra şey oluyor. Ee, sabah sabah daha sabahın köründe sabah bile olmamış. Baksana daha gün doğmuş. Sen sabahçı olduğun için bu saatlerde gelirsin. Ding dong.
Aa kapı çaldı abla, ben bakarım, sen otur.
Tamam hadi git bak. Arkadaşlar şimdi bilgisayarda bir iki üç parça bir şey yapacağız.
Ne oldu beyefendi?
Pizzanız geldi sizin de değil mi?
Evet ablam söylemişti.
Ne oldu Çınar, aldın mı?
Aa, alıyorum alıyorum Ver, verecek şimdi.
Tamam. Kaç lira tuttu?
otuz iki.
Tamam dur. Ee, ben sana gel parayı vereyim öde sen.
Tamam. Bir saniye bekleyin efendim.
Hadi gel Çınar.
Geliyorum.
otuz iki lira mıydı?
Evet otuz iki blok atacaksın mı? Ay.
Al bakalım.
Lüt.
Hadi hadi.
Gidelim.
Arkadaşlar burada yeni bir şey gelmiş.
Kolay gelsin, iyi günler.
Ha tamam Çınar, koydun mu masaya?
Koydum koydum gel. Allah zıplayamıyorum. Heh.
Orada zıplayamazsın. Nyam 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 nyam.
Nom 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 nom.
Acı ee, doydun mu?
Ay ay.
Nasıl doymazsın?
Ay. Ben gidiyorum.
Tamam okula git ama dikkatli ol. Tamam hadi git ama çok dikkatli ol bak.
Ama bana vurma bir daha, tamam mı? Çok canım yandı.
Tamam tamam hadi bay bay.
Bay bay.
Arkadaşlar gelin şurada bir tane. Bir elimi yüzümü yıkayayım, yıkamayı unuttum. Arkadaşlar ne oldu? Arkadaşlar bu Çınar'ın bağırışı. Arkadaşlar hemen gidelim.
Abla çok canım yanıyor. Çok beni hastaneye götür.
Tamam hadi gel gidelim. Hadi gel gidelim Çınar. Ama çok dikkatli ol bak. Bir, bir yerin kırılmış olabilir.
Ayağım çok kötü ağrıyor.
Yavaş yavaş gidelim. Ay bir ambulans yok ki çağıralım ya. Çınar geldik. Hadi gel. Dur ilk önce dur dur.
Öleceğim.
İlk, o zaman yoğun bakıma alalım. Hadi çabuk gidelim.
Nereye?
Şuraya.
Ne?
Ne oldu? Ne için geldiniz ya? Herhalde çocuğun ayağı sakat. Ee, tamam hadi çabuk geçin, çabuk çabuk. Çınar hadi gel git. Ay pardon, çok pardon, çok pardon. Ay hadi geç. Çabuk geç. Yat oraya, ben bu kapıyı kapatayım. Çınar iyi misin?
İyiyim abla ama çok kötü ağrıyor. Doktor çağır.
Tamam ben doktor çağırıp geliyorum acil. Ne oldu? Bir şey söyleyeceğim. Kardeşim yani durumu kötüymüş. Doktor çağırın acil lütfen. Tamam doktorlar getirsin.
Öleceğim. Öleceğim.
De.
Abla lütfen yardım et. Ya.
Tamam dur dur. Zıplama, ayağın kırık zaten. Nereye götürüyorsunuz Çınar'ı? Ameliyata nereye götürüyoruz cidden? Durumu çok kötü. Kötü. Nasıl olur Çınar? Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz Çınar.
Görüşürüz, öleceğim galiba.
Hayır ölmeyeceksin. Of arkadaşlar ya ne yapacağım? Arkadaşlar Çınar bağırıyor içeride, acaba ne oluyor?
Öleceğim.
Ya bir anestezi bile yapmadılar mı çocuğa ya?
Abla.
Ah arkadaşlar benim için çok zor bir şey. Arkadaşlar Çınar'ın ameliyatı başarılı geçmesi için destek olmanız için Çınar ve benim kanalıma abone olmayın, olmayı unutmayın. Ee, hepinizi çok seviyoruz. İnşallah ameliyat başarılı geçer. Aa arkadaşlar herhalde çıkıyor.
Tamam.
Hadi gel Çınar artık gidelim. Arkadaşlar Çınar kurtuldu. Hadi gel merdivenden inelim.
Ben,
Hadi.
ben ameliyat ettiler. Çok korktum. Bay, bayışımı siz de gördünüz arkadaşlar. İnanmıyorum.
Evet.
İnan,
Birazcık yoğun bakımda duracak. iki üç gün sonra çıkabilir. Peki hadi Çınar geç gidelim.
İnanmıyorum. Çağırıyor.
Tamam bir iki gün burada duracak mıyız?
Sen beni ziyarete gel. Arkadaşlar siz de beni desteklemek istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar çok geç oldu, Çınar uyudu. Ee, şimdi ben eve gideceğim, kötü hissetmesin diye o uyuduktan sonra özellikle gidiyorum.
Kolay gelsin arkadaşlar. Yarın erken saatte burada buraya geleceğim ki şey zannetsin. Ee, sanki ben hep oradaymışım gibi zannetsin. Oh Çınar'cığım canım benim arkadaşlar. Bir de okula yazdı. Bir de okula gidecekti bugün. Her neyse hadi gidelim. Ee, şimdi yatayım arkadaşlar. Hadi bakalım. Arkadaşlar daha erken ama ben e, Çınar'ı uyandırmaya gideceğim. Aha arkadaşlar Çınar'ın okulu vardı. Ya her neyse. Arkadaşlar hadi çabuk gidelim artık ya. Hadi bakalım. Bakalım arkadaşlar. Aha, arkadaşlar daha uyanmamış. Gelin oturalım yanına.
Abla hep yanımda mı duydun?
Yani gece gittim de kendini hissediyor musun?
Biraz daha iyiyim ama ka- kafam çok kötü durumda, bakma sen.
Bir bakayım Çınar, hiçbir şeycik olmaz. Aha, birazcık kanamış. Neyse hadi gel be eve gidip yüzünü gözünü şey temizleyip yani birazcık kan reva içinde. Ondan sonra e, geri buraya geliriz. Tamam bak çok yavaş ol.
Tamam.
Hadi bakalım gidelim.
Tamam.
Ha Çınar gel be elini yüzünü falan yıkayalım.
Çok kötü ağrıyor kafam.
Tamam yani birazcık da elini yüzünü yıka, dur ben sana hatta yardım.
E, hatırladın mı? Çok güzel eğlenmiştik savaşma günü.
Evet hadi gel birazcık elini yıka.
Bu dördüncü bölüm arkadaşlar. Siz de beğenin.
Evet arkadaşlar çünkü Çınar daha iyi olur. Hadi elini yıka bakalım. Hadi ben çıkıyorum, sen duşa gir.
Tamam.
Zorlandığında beni çağır.
Çok kötüyüm.
Tamam. Arkadaşlar siz abone olun. Siz abone olunca daha çok Çınar iyileşecek.
Çıkayım da. Çıktım.
Çınar hazır mısın? Giriyorum.
Tamam edeyim.
Gel bakalım Çınar. Hastaneye gidelim.
Arkadaşlar bu dördüncü bölüm like atmazsanız ben daha kötü olup öleceğim galiba.
Evet.
Nereye?
Hadi bakalım. Gidelim yavaş yavaş hastaneye.
Nereye?
Evet arkadaşlar Çınar uyudu. Ben de artık eve gideceğim. Hadi bakalım. Hasta çocuğun da üzerine basa basa gittik ama olsun. Yani. <laughs> Neyse eve gidelim. Artık ben de uyuyayım ya. Evet arkadaşlar eminim videomuzu beğenmişsinizdir.
E, ben beni beni iyileşmemi istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Bir, bir de yorum yazmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar eminim videomuzu beğenmişsinizdir.
Çok kötüyüm.
Hoşça kalın.
Çok kötüyüm.
Bay bay.
Bay bay.